Engelli ve engelli yakınına müjdeli haber geldi. Maaşlar Ocak'ta zamlanıyor. Her kesime desteklerini artıran hükümet, hem engelliye hem evde engelli bakımını üstlenen yakınına maaş ödemesi yapıyor.
Bayağı bayağı azalmış. Biraz daha devam edelim.
3 aylık periyotlarla ödenen engelli maaşları Eylül'den itibaren aylık oldu. Halen %40-60 engeli olanlara aylık 433 lira 68 kuruş, %70 ve üzeri engelli olanlara da 650 lira 51 kuruş ödeme yapılıyor. Evde engelli yakınına bakanlara ise aylık 1179 lira ödeniyor. Bu ödemelere Ocak'ta zam gelecek. Yapılacak zamla birlikte en düşük engelli aylığının 484 lira, en düşükse 723 lira olması tahmin ediliyor. Evde bakım parasının ise 1310 liraya yükselmesi planlanıyor. Engelli aylığı %40 engelli olduğu tespit edilenlere ödeniyor. Ayrıca 18 yaşından büyük olmak ve hanede kişi başına düşen gelirin 483 liranın altında olması şartları aranıyor.